Arkadaşlar merhaba. Öncelikle bu benim ilk videom ve size birkaç şey paylaşmak istiyorum. Birkaç ritim atacağım. Nasıl attığımı anlatacağım. Sürçülisan edersem affola. Ben de amatör bir gitaristim. Ee, isterseniz başlayalım. Öncelikle e, hızlı ritim atmak ve flamenco tarzı ritim atmak için temel gerekli. Hiç temel olmadan bu iş olmaz. Hoş kalkıp iki sene üç sene ders almanıza hani bazı ritimler için gerek yoktur. Ki benim göstereceğim ritimler böyle ritimler. E, tırnaklarınızı gösterdiğim gibi uzatırsanız, özellikle benim tarz atacağım ritimlerde, flamenk ritimlerde ya da e, toplum içinde hani hızlı denen ritimlerde daha faydalı olacaktır. Sen örneğin şu, şu ritimde gibi ritimlerde tırnak bizim için önemli. Penayla atılabilecek ritimler değil bunlar. O yüzden tırnak uzatmamız gerekiyor. İyi ritim, güzel ses alabilmek için. Ee, herhangi bir akor eşliğinde çalınacak diye bir kural yok. İstediğiniz akor, akor olsun. Kulağınıza hoş gelen akorlarla bu işi yapabilirsiniz. İsterseniz ben herhangi bir ritimle başlayayım. Ve benim de ilk videom zaten. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Başlayalım. Şimdi bunu e, akor basarak görelim. Şimdi bu ritmi nasıl yaptım? Aslında çok abartılacak bir yanı yok. Ki zaten siz de şu an izliyorsanız e, gerçekten çok abartılacak olmadığını anlamışsınız. Ama inanın bunu biraz hızlı çaldığımız zaman müthiş şeyler çıkıyor. Gibi. Şimdi ritmin temel vuruşlarını görelim. Bam, bam. Tekrar. Şimdi e, akorla tekrar çalıyorum. İlk başlarda ritim oturmayabilir arkadaşlar. Bu çok doğaldır. Bundan e, daha doğal bir şey olamaz. Ama bıkmazsanız ve gerçekten istiyorsanız yapacaksınız. Ritmin son halde artık bir, bir en fazla bir haftalık çalışmadan sonra ritim şu haline alır yani.
Yani ritmin son hali budur. Yavaş halini son bir kere daha göstereyim. Arkadaşlar bugün ilk ritmi göstermiş oldum size. Yardımcı oldum. Ee, sizin de bana destek olabileceğinizi düşünüyorum. Videolarınız varsa bana gönderebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.